Herkese merhaba. Şu anda Zonguldak'ta Çavuşağzı isimli bir koydayım. Önümüzdeki 15 gün boyunca bir keşif gezisi için Batı Karadeniz'de olacağız. Batı Karadeniz bölgesinde kamp yapmaya müsait olan alanları gezeceğiz ve kamp alanlarını hep beraber keşfedeceğiz. Gel, nasıl geleceğim buraya? Gelemezsin ki.
Melike şeylerle anlaşıyor. Hem cinsleriyle.
Ama ne dediğim konusunda hiçbir fikrim yok.
Ne diyor?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Hitler kedisi ne? Böyle tek taraflı.
Neyi?
Bıyık.
Ne alakası var Hitler'le? Hayvanın hiç günah suçu yok. Hitler'e benzettin hayvanı.
Hitler'e sen kötü mü diyorsun?
Yok ya, melek gibi adam Hitler. Hepimiz tanıyoruz. Tabii ki kötü diyorum.
Bence öyle. Ne olmuş o kadar insanı katlettiyse?
Neyse, tarih bilgin de coğrafya bilgin kadar kötü. <laughs>
<laughs>
Hareketlere bak. Çavuşağzı koyunda kedi bulduk. Nasıl oldu bilmiyorum.
O bizi buldu daha çok.
Evet. Bir kuş konmuştu, pencereye konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Cik cik deyince bir içgüdüleri.
<laughs> Evet. Bir kuş dedi biri.
<laughs> 15 günlük bir tura çıktık ve buradaki kamp alanlarını ziyaret edeceğiz demiştim zaten ilk girişte. Batı Karadeniz bölgesi zaten bizim çok sevdiğimiz bir bölge ama daha önce burayı böyle derinlemesine gezme fırsatımız hiç olmamıştı. O yüzden çok keyif alarak gezeceğimize inanıyorum. Bir de bu tur boyunca her gün video çekeyim dedim. Yani ne kadarını yapabilirim gerçekten bilmiyorum. <laughs> Bir de sabahtan beri düşünüyorum mesela nasıl her gün video çekeceğim. Yani sabah uyandığımda video çekmeye başlamış olmalıydım sanırım. Yoldayken video çekmeliydim. Kahvaltı yaparken video çekmeliydim. Buraya geldiğimizde video çekmeye başladım ama ben ve sabahki o kısımlar hep kayıp. Dolayısıyla akşama kadar acaba bir günlük video oluşturabilir miyim? Yani 3 dakikalık bir video falan ancak yükleyebilirim <laughs> galiba, onu düşünüyorum. Acaba nasıl oluyor bu iş diye. Ama herhalde öğreneceğim. Yaptıkça insan alışır. Girince alışıyorsun.
Size şu anda karavanın içinden sesleniyorum çünkü dışarısı biraz rüzgarlı ve ben hafiften üşüdüm. Karavanımın içiyle ilgili ise sizinle paylaşmak istediğim bir detay var. Kameranın hemen kadrajında gördüğünüz elektrik panelimizin yan tarafında bulunan emniyet kemeri gördüğünüz gibi bir bitkiyle kamufle edilmiş durumda. <laughs> Karavan yapım videolarının ilk başında birisi şey diye yorum yapmıştı çünkü. O ne ya, emniyet kemeri görünüyor, iğrenç falan diye. O yüzden biz de onu bununla kamufle ettik. Umarım o kişi şimdi çok mutludur. Ama bu taraftaki, şöyle göstereyim. Bu taraftaki emniyet kemeri için henüz bulabildiğimiz bir yöntem yok. Bu arada hep şeyi merak ederdim. Yani karavanın içinde dekorasyon kullanan insanlar bunu nasıl sabitliyor? Çünkü bu en ufak bir sarsıntıda Allah böyle gidiyor, düşüyor ya. Bunu acaba, aha, her şeyi de birbirine karıştırdım şimdi. Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Hallediyorum. Bir saniye. Evet. Yani bunu buraya nasıl sabitleyeceğimizi de hiç bilmiyorum açıkçası. Herhalde direkt buraya şey yapmamız gerekecek. Yapıştırmamız falan gerekecek, bilmiyorum. Bunu nereden aldığımı da belki soranlar olur. Sonra tek tek cevap vermemek için size söylemiş olayım. Ikea'dan almışız. Modeli de buymuş. Emniyet kemeriyle ilgili problemi çözdüğümüze göre umarım buradan çekeceğim. Yani diğer taraftaki o görüntü kirliliğini görmeyin diye hep videoları buradan çekmeyi <laughs> düşünüyorum artık. Çünkü burası göze güzel geliyor. İnsanlar hep merak ederdim. Onu söylüyordum. Nasıl acaba şey yapıyorlar? Dekoratif şeylerini nasıl nereye tutturuyorlar diye. Hakikaten onunla ilgili de birkaç video izlemem gerekecek galiba. Ben size hazır şey yapmışken bugün ne tarz videolar çekeceğimi asla bilmiyorken <laughs> yanımıza ne aldık onu anlatacağım. Şimdi her gün bir video çekmek söz konusu olunca tabii ne anlatacağım acaba diye de çok düşündüm. Açıkça söylemek gerekirse. O yüzden bugüne bir konu buldum. Yanımıza 15 günlük tur için neler aldık bunu anlatacağım. Tabii ki ben yiyeceklerden bahsedeceğim bunun için. Tabii yani bunu da çok anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama her gün bir video çekeceğiz dedik bir kere. Bunu anlatmak zorundayım şu an. Başka konu <laughs> bulamadım çünkü. Neler aldığımıza gelince mesela daha çok biz bu tur boyunca biraz da çekim yapacağız. Dolayısıyla böyle sürekli aktif halde etrafta işle ilgilenmemiz gerekecek. Haliyle böyle uzun uzun yemek hazırlamak için vaktimiz olmayacak. O yüzden hazırlanması pratik olan şeyleri almayı tercih ettik. Mesela bunlar nedir? Yaylanın şöyle pilavları var. Yayla son zamanlarda zaten çok sık tükettiğimiz bir şey. Yani uzun turlarda yemek hazırlamakla uğraşamayacağımız zamanlarda bu tarz şeyler alıyoruz. Bu ürünlerin birçoğu da vegan. Mesela böyle bir bulgur pilavı var. Bundan aldık. Sonra bir tane daha almışız. Bir tane daha almışız ama bu chialı bulgurmuş. Bunun dışında daha da bulgur bayağı da almışız. Ama çok bulgur almışız. Bunun dışında yine Yayla'nın Böyle kolay hazırlanabilen şeyleri var, çorbaları var. Ama bu çorbaları alırken şeye dikkat edebilirsiniz. Bazılarında salçayla işte içerideki sosu karıştırıp yemeğe eklemek gerekiyor. Ama bazılarında da hiçbir şey eklemeye gerek kalmadan sadece kaynatmak yeterli oluyor 20 dakika falan. O yüzden bunlardan aldık. Hiç o salçalı olanlara girmedik. Mesela Knorr'unkini de almışız ama ben bunu almak istememiştim. Çünkü bunun içinde işte aroma vericiler vardı, palm yağı vardı falan. O yüzden ben bunu almak istememiştim. Hatta yumurta, süt falan da varmış eser miktarda. Bunları kesin Yağız almıştır. Neyse bakalım başka nelerimiz var. Böyle barlar almışlar ama bunlar vegan değil. Evet, tereyağı, süt ürünü varmış. Neyse. Yani vegan olmayanlar da var aramızda. O yüzden <laughs> bunlardan alınmış. Ve tabii ki kuru yemiş. Bir sürü kuru yemiş aldık. Yani ben zaten normal hayatımda da çok fazla kuru yemiş tüketen bir insanım. Tabii çok fazla dediysem yani <laughs> günde avuç avuç kuru yemiş yemiyorum ama sabah kahvaltılarında özellikle yulafla karıştırıp, bitkisel sütle karıştırıp kuru yemiş yiyorum ve hemen o arada yulafımız geliyor. Bu arada markalara takılmayın. Yani markaları özellikle göstermiyorum. Hiçbiri bana sponsor olmadı. Olsalar da özellikle gösterirdim. Onu da itiraf etmekte fayda var. <laughs> Bunlar en basit yulaflar oldukları için bunlardan alıyoruz. Normalde aktarlardan alıyorduk fakat bulunduğumuz yerde aktar yoktu. Onun için böyle paket almak zorunda kaldık ne yazık ki. Bir de tabii ki bizim çok sevdiğimiz bir fıstık ezmesi var. Biz hep bu fıstık ezmesinden alıyoruz. Çünkü bu Walnut'ın fıstık ezmesini kiloyla satıyorlar. Bu da benim sponsorum değil. Bayağı parasını verip alıyorum. Ama çok tükettiğimiz bir şey ve içinde fıstık ezmesinden başka hiçbir şey yok. Hiçbir katkı maddesi yok. O yüzden severek tüketiyoruz bunu. Ve dediğim gibi kiloyla almak gerçekten çok kolay oluyor. Hemen sipariş verdiğinizde pat diye gönderiyorlar zaten. O da çok pratik. Ondan sonra yine bizim çok sevdiğimiz bir diğer şey tahin pekmez. Yine böyle tahin pekmez almışız. Bunu da mesela Migros almışız. Yani her şeyi de Migros'tan almışız. Bunlar da sanki Migros reklamı yapıyormuşum gibi oldu ama mesela makarna almışız. O da Migros. Niye Migros aldık ki her şeyi? Çok acayip. En azından Migros bu geziye sponsor olabilirmiş yani. O kadar da çok şey almışız. Neyse. Bir de bunları yerine koyması var. O da ayrı bir dert. Keşke çıkartmasaydım. <laughs> Bloggerlık pek bana göre bir şey değil. Bu arada yanımıza hangi kuru yemişleri aldığımızı da söylemem gerekirse eğer kabak çekirdeği, ceviz, badem, kuru kayısı, işte kuru başka şeyler, kuru üzüm, leblebi falan gibi şeyler almışız. Bir de hurma aldık. Hurma gerçekten çok güzel bir besin kaynağı. Yani tatlı çekince böyle hemen ağzınıza atıyorsunuz. Bütün kan şekerinizi dengeliyor falan. İnanılmaz müthiş bir şey hurma. Şimdi bunları ben böyle çok Allah'a emanet koydum. İnşallah dağ bayır çıkıyoruz. Umarım oralarda devrilmezler. Bu akşam yemek yaparken bunları kullanırsak onu da çekerim. Bu arada size daha önce şeyi göstermemiştim. Bizim lavabomuzda kullandığımız nasıl bir su sistemi kullanıyoruz onu göstereyim. Biz burada son derece basit bir sistemi tercih ettik. Musluğumuzdan iki tane şey geliyor. Bir tanesi pis suyun gideri. O burada ve şuraya doluyor. Çok küçük bir şey. Bunu çok pratik bir şekilde dökebiliyoruz. Diğeri de su pompamızın da içinde olduğu temiz suyumuz da bunun içinde. Buradan yukarıya çıkıyor su.
Böyle. Buradan da bunun içine doluyor. Çavuşağzı'nda çok acayip bir kaya oluşumu var. Burada böyle koyun arka tarafında başka bir koy var. Şurada yazın çok güzel bir akvaryum oluşuyormuş. Orada denize giriyorlarmış. Bir de burada <laughs> böyle bir merdiven var. Burada eskiden iskele varmış ama şimdi merdiven hiçbir yere çıkmıyor. Bomboş, tek başına atıl bir merdiven. Şimdi koya tekrar geri döneceğiz. Bu yolda yürürken aynı anda video çekmek de çok zormuş. Yavaş yavaş. Ne yapıyorsun? Ya yavaş koysana şunları. Tamam, buna koy. Ya ne yapıyorsun? Tamam, yeter. Tamam, şunu koy.
Şey var.
Tekrar merhaba. Şimdi en son size seslendiğimde <laughs> ulusal sesleniş. Işık o kadar kötü ki şu an ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Çavuşağzı Koyu'ndaydık bugün ve gerçekten çok fazla gezdik orada. Çavuşağzı Koyu'ndan sonra Danaağzı Koyu'na gittik. Çavuşağzı Koyu çok güzel bir yer ve gerçekten kamp yapmak isteyenlerin de uğrayabilecekleri bir yer bu bölgede. Danaağzı Koyu biraz daha uzaktaydı ve Danaağzı aslında çok büyük bir milli parkmış. Fakat oraya gitmek için işte ya milli parkın içinde yarım saat bir patikadan yürümek gerekiyormuş ya da denizden ulaşılabiliyormuş. Biz denizden gittik. Şahsen denizden gitmek benim için oldukça yorucuydu. Yelkenli maceramızı hatırlayanlar bilirler. Deniz beni çok tutuyor.
Evet Melike, ne düşünüyorsun koyla alakalı?
Çok midem bulanıyor. <laughs> Bir an önce gitmek istiyorum.
Ve koyu terk ediyoruz.
O yüzden ben çok keyif almadım o yolculuktan ama etraf inanılmaz güzeldi. Yani açıkçası ben Karadeniz'de bu bölgede bu kadar güzel bir koy göreceğimi hiç düşünmemiştim. Gittik, orada da vakit geçirdik. Sonra çok yorulduğumuz için yemeği merkezde, Ereğli'de merkezde bir yerde yedik. Şimdi de Zonguldak'ta, yani Ereğli ile Zonguldak yolu arasında Şehitlik diye bir mesire alanındayız. Burası şehitlik değil, yani sadece bir anma ormanı gibi bir yer. Bir arkadaşımızın işletmesi. Normalde akşamları kapalı ama biz torpilli olduğumuz için bu akşam geceyi buralarda geçireceğiz. Karavanda kalacağız. Arkadaşlarımız burada kalacaklar. Bu küçük bir oda şu an burası. Bir ofis. Değil mi? Ofis burası.
Yazıhane.
Yazan. <laughs> Arkadaşlarımız burada kalacaklar. Kestane yiyeceğiz. Şu an ben kestane çiziyorum.
Orada bir tane sobamız var ve sobada kestane yiyeceğiz. Ve Yağız şu an kendi YouTube videosunu yapmak için kayda başladı. Keşke baştan yapıyor olsaydın, bir daha kendine video çekmek zorunda kalmazdın Yağız. Ben burada anlatıyorum nasılsa aynı şeyi yapıyoruz yani. <laughs> Yalnız gerçekten ışık çok kötü ama bu konuda yapabileceğim o kadar hiçbir şey yok ki.
Var.
Ne? <laughs> Evet, baktım yanlışlıkla. <laughs> Ama <laughs> sen de tahmin edersin ki YouTube videomu bir araba farının önünde çekmek istemiyorum tabii ki. Bugün bayağı yorulduk. Şimdi kestane ve çay yaparak birazcık o yorgunluğu atmayı deneyeceğiz. Yarın tekrar yola devam edeceğiz. Bugünle ilgili önemli bir şey oldu Yağız, seninle alakalı. Dışarıda yemek yedik demiştim. Bizimle beraber vegan bir yiyecek yemeği denedi. Bugün bizimle beraber bize eşlik ettin ve vegan bir yiyecek tattın.
Evet.
İlk başlarda biraz tereddüt etsen de ısrarlarım sonucunda denemeye karar verdin. Nasıldı?
Ayrımını yapamadım bir kere. Et mi yiyorum, başka bir şey mi yiyorum?
Gerçekten ciddi mi?
Gerçekten öyle. Yani hani beklediğim gibi bir şey olmadı. Hani ben tatsız tuzsuz bir şey yiyeceğim zannediyordum ama gerçekten güzeldi yani.
Sen kötü bir şey mi bekliyordun? Güzeldi değil mi? Güzel.
Daha sağlıklı en azından dışarıda yediğim şeye nazaran.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani fast food yedik. Fast food kesinlikle tavsiye etmiyoruz kimseye.
Evet.
Biz de sürekli yemiyoruz ama evet, fast food herhangi bir şey gibi. Yani bir fast food kadar iyi, bir fast food kadar kötü diyebilir miyiz?
Hı hı.
Böyle demiştik.
Kesinlikle deriz. Evet.
Senin ama yüzünün yarısı da çıkmıyor. Bu da bir problem bence. Bize bugün gezdiğimiz yerleri bir de sen anlatsana.
Çavuşağzı koyunu gezdik bir kere. Çok güzel bir koy olduğunu söyleyebilirim. Güzel detaylar var yani. Van'da gezdiğimiz mağara özellikle çok hoşuma gitti.
Hı hı. Ne kadar güzel bir mağaraydı değil mi? Müthiş bir mağaraydı.
Hı.
Yani bilmiyorum, ben hiç tahmin etmezdim mesela Karadeniz'de bu tarz, bu renklere sahip bir mağara olacağını. Bir de biz mağaraya girdiğimiz gibi böyle bir ağızdan girdik mağaraya. Bir sürü karabatak böyle uçmaya başladı. İşte farklı kuşlar uçmaya başladı falan.
Aynen öyle.
Çok acayip bir görüntüydü yani. Onu videoda var ama yine de detaylarını görsünler isterdim ben. Ya buraya yolunuz düşerse mutlaka bir yolunu bulun ve o mağaraya. Hemen Çavuşağzı Koyu'nun sol tarafında o mağara var.
Sol taraf. Sol taraf.
Sağ tarafında da Danaağzı Koyu var.
Orası da ayrı bir güzel <laughs>
Orası da çok güzel.
Soba yanmamış.
Melike yaktı.
Yani Yağız'cığım sobayı yakamadın. Valla ben yakmıştım, sen sonra üstüne ille de o odunu atacağım dediğin için o soba söndü.
<laughs> Ya ya ya.
Birazcık izin verseydin, o yansaydı, tutuşsaydı, tutuşmadan sen üstüne koca koca odunlar attın üstüne ya.
Gerçekten şu an
Şimdi bak seni severim bilirsin ama eğri oturalım, doğru konuşalım lütfen. Eline bir tane magnezyum çubuğu almakla olsaydı bu işler o zaman hepimiz ateş yakardık ama ben gayet güzel yaktım ateşi.
farklı bir şey değil.
Sen
Sen çırayı yaktın sadece. <laughs> Hani
<laughs> Sen üstüne o koca odunu atmasaydın o çıraların. O ben tatlım, ben temelde başlattım.
sadece şuraya yanacaktı.
Üzerine azıcık büyük odun atardın.
<laughs> Tamam üstüne.
Sen üstüne laps diye kocaman kütük attın ya. Kafam kadar kütüğü attın.
Diyorum ben böyle saçma bir şey duymadım. <laughs> Bunu attım.
Tamam.
Sen?
Muhatabım değilsin. Kestaneye konuş. Kestaneye konuş. Bırak konuş. <laughs> Hayır konuşma.
Heh.
Git odun yak. Soba yak.
Tamam gidiyorum.
Yak şuralara git.
Ay yan.
Ağzını açık bırakmışsın her şeyin. Bu kadar. Bilmiyor. Bilmiyor ki. Bilmiyor. Yakmamış hayatında <laughs> ateş yakma.
Neyse, bu kestane yapma işi beni çok gerdi. <laughs> Sıkıldım artık. Evet, kestaneler oldu. Hadi bunları da sobayı yaksan da keşke biz de bunları sobanın üstüne koysak da.
Ulan daha yeni gittim yanından. <laughs> 3 saniye olmadı.
2 saat boyunca herkes ateş yakar ama asıl mesele... Neyse, ben geliyorum şimdi, hallederim, tamam. Tamam, ben geldim.
Hepimizin sabırsızlıkla beklediği ama senin daha da sabırsız olarak beklemediğin ve şunu ağzınla yediğin kestanelerimizi sobamızın üzerine koyuyoruz.
Çayımızı içtik, kestanemizi yedik. Aşırı derecede yorulduk ve artık uyumaya gidiyorum. İyi geceler. Değil tabii ki. Videoyu beğendiyseniz <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi geceler. Ay, iyi geceler demeyecektim. Karadeniz turunun diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.